Arkadaşlar merhaba, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Antalya Döşemealtı Çıplaklık'taki 370 metrekare arsa üzerinde 190 metrekare müstakil evimizin resmi işlerinden bahsedeceğim. Ruhsata kadar toplam ne kadar para harcadık? İnşaata çivi çakmadan kaç para harcamışız? Onun hesabını yapacağız. Yani 200 metrekarelik bir yer yapmak isteseniz şu anda resmi işlere toplam ne kadar para harcarsınız? Onun hesaplamasını çıkarmış olacağız. Arkadaşlar arsamız 370 metrekare. İçine yapacağımız bina da 190 metrekare. Yani yapı denetim sınırında, yapı denetime girmeden belediye ile yani yapı denetimle herhangi bir işiniz olmuyor. Herhangi bir para ödemiyorsunuz yapı denetime. 190-200 metrekarelik bir yerin evrak maliyetini sizler için kalem kalem açıklayacağım. İnşaata başlamak için öncelikle inşaat yapacağımız alanın imarlı parsel olması gerekiyor. Biz burayı satın aldığımızda imarlı parseldi, ancak sonradan parselizasyon geçtiği için yerimiz tarla olarak geçiyordu. Hemen sizinki de bu şekilde olursa önce belediyeden cins değişikliğini yapıp tapu kadastrodan tapunuzu değiştirmeniz gerekiyor. Cins değişikliğinize gördüğünüz gibi 100 TL para ödedik. Bu arsanızın durumuna göre değişebilir. Cins değişikliğini yaptıktan sonra arsanıza ilk önce mimari projeyi çizdirebilmeniz için bir tane mimarla anlaşmanız gerekiyor. Mimarın da projeyi çizebilmesi için öncelikle çapı almanız gerekiyor. Çapınızı belediyenin çap servisinden alabilirsiniz. Şöyle şurada görünüyor. 350 TL para verdik çapı alabilmek için ve çapımızı aldık. Çapı aldıktan sonra mimarınıza gidip proje üzerinde çalışmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Mimari projeye, yani mimara ödediğimiz rakam 150 bin lira. Bu yerine, sizin durumunuza veya inşaatınızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişir. Bu 150 bin liranın içinde neler var? Arkadaşlar takım projemizin içinde şöyle görüyorsunuz. Mimari proje, statik proje, iskele projesi, mekanik tesisat su projesi, elektrik uygulama projesi, zemin etüt raporları, enerji kimlik belgesi, akustik raporu. Bu 150 bin liranın içinde bunların hepsini mimar sizin yerinize yapıyor.
Mimarınız öncelikle mimari projeyi çizip belediyeye veriyor evraklarıyla birlikte. Bu arada toplayacağınız birkaç evrak var arada. Onu ilk önce mimari projenin belediyeden onay almanız gerekiyor. Onay aldıktan sonra bizim burada ASAT'la bir işimiz oluyor. ASAT'a gidiyorsunuz. Katılım payı, yani su abonesi alacağınız için veya kanalizasyon bağlanacağı için size ruhsatı vermeden önce bir katılım payı alıyorlar sizden. Tabii bunu da ben nasıl alıyorlar anlamış değilim. Benim burada şu anda bu inşaatı yaptığım yerde kanalizasyon da yok, su da yok. Yani su var da 60 metreden su alacağım. Öyle olduğu halde 24.000 lira para aldı ASAT.
Şöyle görüyorsunuz, Su Atık Su İdaresi Genel Müdürü Tahsilat Makbuzu. Şu şekilde 24.309 TL para aldı ASAT. Katılım payı olarak şöyle görüyorsunuz. Şu ada parselin katılım payı diye yazıyor. 24.309 TL de ASAT'a para ödüyorsunuz.
Ayrıca yine haritacının ücreti var.
Şöyle gördüğünüz gibi yine haritacıya da 3402 TL bir arsa aplikasyonu için. Ayrıca şöyle yine bu fiyatlar sizin arsanın büyüklüğüne, küçüklüğüne, binanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişir. 20.000 TL'de bina aplikasyonu için para ödüyoruz.
Ayrıca yine ruhsatı alabilmeniz için şantiye şefine ihtiyacınız var. Bir tane şantiye şefiyle anlaşmanız gerekiyor. Bunu bazen mimarınızın kendi şantiye şefliği varsa o kendisi yapabilir veya siz ayrıca bulmanız gerekiyor. Şantiye şefliği ortalama yıllık 60 bin lira, 70 bin lira, 80 bin lira, yani bu değişiyor. Biraz da şantiye şefliği yapacak arkadaşın şeyine bakar, yani durumuna bakar.
Arkadaşlar bu da şantiye şefliği sözleşmemiz. Şantiye şefiyle biz 30 bin liraya anlaştık. Ancak bizim inşaat süremiz uzun sürmeyeceği için, yani 4 ay gibi bir sürede bitirip iskanımızı almayı hedefliyoruz. Şimdiye kadar da genelde 6 aydan daha uzun süren iskan almadığımız yerler olmadı. O yüzden kısa bir süre olduğu için biz 30 bin TL'ye anlaştık. Sizin şantiye şefleriniz, yani inşaatın büyüklüğüne göre, süreceği zamana göre yıllık en az 60-70 bin lira civarıdır.
Şantiye şefini de ayarladıktan sonra arkadaşlar mimarınız tüm projeleri çizip belediyeye veriyor. Ondan sonra projeler onaylandıktan sonra sizi ruhsat almak için çağırıyorlar. Yani ruhsatınız hazır oluyor.
Bu arada arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi videoyu siz yeni izliyorsunuz ancak şu anda bizim inşaatımız bu şekilde. Yani temelimizin kalıbı çakılıyor. Cumartesi günü de betonumuz var.
Arkadaşlar bu da ruhsatımız. Gördüğünüz gibi yılın son günü aldım ben ruhsatı. 12.31.2024'te aldık. Toplam ne kadar para ödedik? Şöyle bakalım. 27.390 TL'de ruhsatımıza para verdik. Ruhsatı aldıktan sonra hemen elektrik suya başvurabilmeniz için adresiniz bilinmesi gerekiyor. Yani numara taş belgesini almanız gerekiyor. Ruhsatı alır almaz hemen numara taş servisine giderek bunu da alabilirsiniz. Ona ne kadar ödemişiz? Toplam 400 TL de numara taş belgesine harcamış olduk. İnşaata çivi çakmadan toplam kaç para harcamışız? Bir hesaplamasını yapalım. Cins değişikliğine 100 TL, çap ücretine 350 TL, mimari takım projeye 150 TL, ASAT katılım payına 24.309 TL, haritacıya 23.400 TL, şantiye şefine 30.000 TL, ruhsata 27.390 TL, numara taş belgesine 400 TL, toplam 255.949 TL harcadık. Arkadaşlar evrak maliyetimiz inşaata çivi çakmadan 255.949 TL oldu. Bu sizin yapacağınız işe göre aşağı yukarı değişebilir yani. İlla sizin yapacağınız da bu rakam olacak diye bir şart yok. Ben burada Antalya Döşemealtı bölgesinde yapıyorum. Burada bu şekilde çıkıyor fiyatlar.
Evrakların hepsini de tek tek gösterdim size yeni tarihli. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Antalya Döşemealtı bölgesindeki tüm inşaat işlerinizi yapıyoruz. İletişim bilgilerimiz açıklama kısmında mevcut. Oradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinize hayırlı günler dilerim. Allah herkese sıcacık, mutlu yuvalar nasip etsin. Hoşça kalın.